Onu çekeceksin abi. Tamam mı? Ayşe Ayşe mesela Muhammed şeye gidiyor. Ebu Mustakiloğullarına gazveye gidiyor. Hemen orada filmi çekiyorsun abi. Ben Muhammed kılığına girerim abi. Ben de manyak Muhammed olur. Alacaksın çöp uzatırsın kadınlarına. Hangisi uzunu artık kısa artık hangisi kısa çekerse miydi? Ya da uzun çekerse o Muhammed'le birlikte sefere gidiyor. Orada işin enteresan yanı Ayşe çıkıyor. Sonra Ebu Mustakiloğullarına gazveye gidiyorlar. Gidiyorlar ya, şey e, baskın yaptıkları yerde zaten şey e, ufacık bir kabile. Bunlar oraya gidiyorlar, adamların orada malı, mülkü, karısı, kızına çöküyorlar orada. Orada kadının adı Bere. Bere diye bir kadın. Orada kabile liderin kızı mı öyle bir şey herhalde ya da birini yerim ama küçük olduğu için kız olması lazım. Ya da evli olması lazım, bilemeyeceğim. Ama yaşı da küçük yani. Genç bir kız. Kız çok güzel. Orada adamın birine şey olarak düşüyor. Ee, cari olarak düşüyor. Ganimet olarak. Oradaki hani e, diyor ya Enfal birde ganimetler ilk önce Allah'ın sonra Resulünün diyor ya. En iyileri Muhammed'e verilmesi lazım. Diğerdeki müminler görüyor. Diyor ki bu diyor Muhammed'e gider diyor. Sana gitmez. Oradakiler. Buna Muhammed'e gelecek önerecekler. Bu kızı sen alsan sana yakışır. Ebu Mustalik, teşekkür ederim Hakkı Kurt. Sonra ondan önce Cüveyriye'yi şey görüyor. Yani Bere adı, o, o zamanki adı Bere. Sonra Muhammed buna Cüveyriye adını veriyor. Yani cariyecik, çok taze anlamında. Muhammed Cüveyriye diyor. Yani cariyenin, küçük cariye anlamında. Bere'yi getiriyorlar. Getirirken de Ayşe görüyor. Ayşe diyor ki eğer Muhammed bu kızı görürse kesin diyor alır bunu yani. Kendine cariye alır alır. Ayşe'nin de sinirleri bozuluyor orada. Çünkü kız çok güzel. Muhammed'e getiriyorlar. Tamam mı? Diyorlar böyle böyle. Sonra Muhammed Sonra Muhammed kıza diyor ki tamam diyor benim eşim olur musun diyor. Kız diyor ki eğer diyor benim diyor ailemi bağışlarsan, akrabalarımı bağışlarsan sana diyor eş olmayı kabul ederim, yani cariye olmayı diyor. Kız önce kabul etmiyor. Ve Ayşe şey Ayşe or, bunların hepsini orada şey e, sen söyle şahit. Ve kız orada bakın kendi annesi, babası, artık kardeşleri kimse kendi ailesi için kendini orada Muhammed'e hibe etmek zorunda kalıyor. Yani kurtarmak için. Yani bu büyük bir şeydir abicim. Bir tane canavarın altına yatacak o kadın. Canavarın, tarihin en büyük canavarlarından birisi. Onun altına yatacak ve orada kendini hibe ediyor Muhammed'e. Ve kendini hibe ederek orada ailesini kurtarıyor kız.
Anladın mı? Neyse bunlar şeye biniyor. E, konumuz şey değil de neyse. Yıldız Akan ne yaptın? Süleyman görmesin, Dindoşlar görmesin. Yıldız ne yapıyorsun ya? <clears throat> Şimdi yani şimdi bak. Şimdi onlar nasıl sinir olacak arkadaşlar? Bunu gördüler ya şimdi. Hele Süleyman izliyorsa ayvayı yedik abi. Yarın video çeker. İslamcılar kudurur para diye. Neyse şeyden gidiyorlar abi. Ee, alıyorlar kızı. Tamam mı? Muhammed kızın ailesini, akrabalarını neyse serbest bırakıyor. Kız kendisini onayladığı için. Ve yolda bak bunun filmini çekeceksin arkadaşlar. Zaten senaryo hazır bak. Ben senaryo veriyorum arkadaşlar. Senaryo hazır abiciğim. Şimdi İslamcılar istediğin kadar hakaret et. Benim anlattığım senin kitabında çatır çatır yazıyor oğlum. Çatır çatır yazıyor. Yolda gidiyorlar ve Muhammed Ayşe'yi bırakıyor. Bu kızın bu kızı koynuna alıyor. Cüveyriye. Adına orada Cüveyriye diyor. Bera adına Cüveyriye diyor. Ve neyse yolda giderlerken artık Ayşe'nin şeyi bitti. Yani şey kalmadı. Önemi kalmadı. Çünkü Ayşe zaten kullanılmış. Ay sürekli Muhammed'in koynunda. Artık Muhammed'e yeni taptaze bir kız düşmüş. Adını da Cüveyriye, yani Cariyecik adını Cüveyriye adını koymuş. Artık e, Muhammed Cüveyriye ile birlikte seyahat ediyor. Ayşe artık ikinci sınıf, yani lastik tekerlek diyelim, aslında lastik demiyor. Esnetme lastiği olur ya arabalarda. Onu bir kenara bırakıyor. Ayşe başka bir deveyle geliyor. Neyse bunlar yolda giderken tamam bir yerde duruyorlar. Duruyorlar. Ondan sonra tabii Ayşe'yi e, Muhammed unutmuş. Cüveyriye koynunda onunla vakit geçiriyor. Ondan sonra tam şeyler e, artık deve kervanı kalkarken kalkarken Ayşe'nin artık çişi mi geliyor, artık büyük abdesti mi geliyor? Gidiyor bir yere çöydürmeye. Gidiyor orada, artık o da nasıl bir çöydürmeyse onu anlamadım yani. Kız oradan gidiyor. Kız çö- çöydürmeden gelene kadar şey gidiyor abiciğim. Sen söyle. Kervan gidiyor. Ayşe bir geliyor, yok. Önce bir geliyor hatta bir geliyor hatta gerdanlığını düşürüyor. Geri dönüyor. O sırada herhalde oluyor. Geliyor ilk önce çöydürüyor, dönüyor, bir bakıyor ki gerdanlık yok. Hemen geri dönüyor şeyi aramaya. Gerdanlığını aramaya. O yüzden bu olay gerdanlık olayı da geçer tarihte. Ya da ifk olayı da geçer. İslam'daki ilk bölünmenin başladığı şeydir bu olay. Hadise. Neyse. Ayşe dönüyor gerdanlığı aramaya. Arıyor, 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 bulamıyor. Ya da buluyor herhalde. Buluyor, geri dönüyor. O gelene kadar kervan gidiyor abi. Bakıyor Ayşe kimse yok. Ne yapacak? Tek başına da gidemiyor bir yere. Oturuyor oraya kalıyor.
Ondan sonra bekliyor, zannediyor ki orada oturuyor, geri dönerler de beni alırlar zannediyor. Gelen giden yok. Ama arkadan yine mümin bir adam, Ebu Safvan da herhalde adını tam hatırlamıyorum. Ee, yanlışsa düzeltin arkadaşlar. Ee, <clears throat> Ebu Safvan diye adı, adı neyse. O adam arkadan geliyor. Bir bakıyor ki orada bir kadın var. Bakıyor o zaman diyor hadislerde Ayşe diyor ki o zaman diyor başörtüsü gelmedi. Yani örtünme ayeti gelmedi, gelmemişti. Beni daha önce görmüştü diyor. Yani başörtüsü ayeti gelmeden önce Ebu Safvan diyor beni görmüştü zaten, oradan biliyor diyor. Tamam mı? Zaten hemen orada görüyor, Ayşe olduğunu tanıyor. Sonra bu adam deveye bindiriyor kızı. Yani Ayşe'yi. Ebu Safvan değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bak buradaki insan bir İslamcı bilmez bu hikayeyi. Şuradaki insanların çoğu bilir abi. Neyse adam bir getiriyor şeyden e, arkadan. Artık şey sonra e, şeye kadar geliyor artık Mekke'ye mi artık geri geliyorlar. Ondan sonra millet dedikoduya başlıyor. O kadar süre geçti. Ayşe neredeydi? Bu adamla yalnız başına geldi. Bu adam kesin diyor Ayşe'ye yani yapmıştır diye düşünüyor. Velhasılı vel kelam. <laughs> Müslüman gibi konuşuyor. Velhasılı vel kelam. Onda da bu, o laf çıkıyor. Ondan sonra bu o sırada bir de Ayşe hastalanıyor. Anladın mı? Ayşe de hastalanıyor. Kendimi gördüm ekranda şimdi de. Ayşe hastalanıyor. Tamam mı? Ayşe yataklara düşüyor. Ondan sonra şeye e, Ebu Bekir'in evine gidiyor Ayşe. Orada kalıyor. Sonra bu laf dönüyor, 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 dönüyor. Muhammed'in kulağına geliyor. Muhammed sinir oluyor. Manyak da hikaye anlatırmışım ya. Bir çay içeyim. Neyse günümüz bugün Ramazan anlatacaktım ben ya. Ondan sonra Muhammed e, Ayşe'ye soğuk davranıyor. Herhalde belki o sırada tam hatırlamayacağım. E, bunu isterseniz kaynaklarından düzeltebilirsiniz. Ay Ayşe ve Muhammed'in soğukluğundan dolayı da belki şey Ebu Bekir'in evine de dönmüş olabilir. Neyse Ebu Bekir'in evinde kız kalıyor. Sonra bunu e, annesi veya bir arkadaşı Ayşe'ye söylüyor. Böyle böyle bir olay var. İşte sen aldattın mı aldatmadın mı? Sonra bu olay bayağı bir şey. Ayşe çok kızıyor. Ayşe geliyor ki pardon Muhammed geliyor şeye. E, Ayşe'nin yanına geliyor Ebu Bekir oraya. İlk önce yani Ayşe'den haberi yokken Ayşe'nin bu olay haberi yok. Muhammed hep böyle trip atıyor. Yani soğuk davranıyor. Anladın mı? Sürekli trip atıyor. İlk başta Ayşe bu olayı anlamıyor tabii ki. Ondan sonra bu hadiseden sonra Muhammed'in böyle trip attığını anlıyor. Neyse artık olay iyice dinlendikten sonra Muhammed geliyor. Ayşe'ye diyor.
Ayşe diyor aldattın mı aldatmadın mı diyor. Ayşe diyor ki aldatmadım. Bak doğru söyle diyor. Aldattın mı aldatmadın mı? Aldattıysan söyle. Eğer aldatmadı bak diyor. Aldattıysan söyle. Eğer <clears throat> aldatmadıysan Allah seni affedecek diyor. Şimdi bak şuradaki büyük bir soru işaretine bak. Allah sanki bilmiyor yani Ayşe'nin itiraf etmesini. Eğer Allah biliyorsa direkt söylerdi. Muhammed ayet indirecek. Ona göre bir ayet kılıfı uyduracak ama bir türlü onu söyleyemiyor. Ayşe'den emin olmak istiyor. Ayşe ısrarla diyor ki Allah şahidimdir benim diyor. Çünkü Allah diye bir inanç zaten öncesinde de vardı ki şeyde Arabistan'ın o şeyinde, Mekke'sinde. Allah benim şahidimdir diyor. Ben diye aldatmadım diyor. Ve Muhammed kırk gün boyunca beklemek zorunda kalıyor. Ayşe'nin aldatıp aldatmadığını netleştirmek için. Neden kırk gün bekliyor sizce? Daha önceki yayınlarda bunu çok anlattım. Hadi bir söyleyin, neden kırk gün bekledi? on beş gün beklemedi de, yirmi gün beklemedi de, neden kırk gün bekledi? Fikri olan? Ve bu arada şeyi de düşünün. Şimdi ayetler geliyor, bir olay üzerine geliyor. Yani olay gerçekleşmeden ayet gelmiyor. Buna çok iyi dikkat edin. Bir olay oluyor, ayet öyle geliyor. Yani hiçbir şey yok ki öncesinde ayet gelsin bak. Evet, Amazing Cici ve Tübe söyledi. Çünkü kırkı çıksın diye bir şey yok abiciğim. Adet görmesini bekliyor. Yani regil olmasını bekliyor. Eğer Safvan'la yatmışsa, hamile olursa, eğer Muhammed öncesinde ayeti söylemiş olsa, Allah seni affetti diye ayeti söylemiş olsa, Ayşe bir hamile olursa Muhammed'in peygamberliği yanar orada. Anladın mı? Bak birçok kişi söyledi şimdi de artık. Çünkü Muhammed'in indirdiği ayet Fos ve Muhammed orada çuvallar. Anladınız mı? Ay, çünkü Allah'la kurtarıyor. Normalde şuna dikkat çekin arkadaşlar. Normalde aldatıp aldatmadığını için biliyorsunuz Nur suresinin ikinci ayetinde şey vardır. Zina suçuyla dayak vardır. Ve Muhammed zamanında recm cezası vardır. Taşlanarak öldürme vardır. Muhammed bak onu uygulamıyor orada. Şahit, çünkü şahide, şahit bulam, şahit yok. Şahit yok. Dört tane şahit lazım, o da yok. Allah devreye giriyor bak. Çünkü dört tane şahit lazım Ayşe'nin orada aldatıp aldatmadığını kanıtlayabilmesi için. Herkes konuşuyor ama şahit yok. Dört tane şahit Allah'ı devreye sokuyor ve kırk gün bekle diyor. Ayşe regil olacak mı? Yani adet görecek mi, görmeyecek mi? Anlatabiliyor muyum? Eğer daha öncesinde bunu söylemiş olsa, ayeti daha öncesinden söylüyor. Eğer Ayşe bir hamilelik şey yaşarsa Muhammed gitti abi. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir olay var.